Սարերի հովին մեռնեմ, հովին մեռնեմ, հովին մեռնեմ։
Nedensiz bir gülüşün ardında tükenirken son kozlarımız, bağışladım anılarımı gönül yurduma. Şelalelerin asaletinde kanat çırptım. Yaklaştım ayaklanan geceye.
Տեսնողի չուխտ աչքին մեռնեմ։
İlk kez görüyormuş gibi el salladım bir yolcu edasıyla yoldan geçenlere. Seyirdi hınzır depremler gözlerimde ve ıslak dudaklarım yapıştı birbirine dul bir acı ile.
Գայնելım քալ չեմ կարող, քալ չեմ կարող, քալ չեմ կարող։
Yalnızlık ırzıma geçse doğuracağım. Iraksak bir vuslatı, o derece. Bin yokluğu yaşıyorum, yaşamın evdesizliğinde. Geçmişin dili çözüldü birden. Acılar ve sevinçler eşit dağıtılıyormuş meğer. Elvedasız bir küheylanmış yanımdan geçen zaman. Üzerime sıçrattığı çamurun izine güler hala palyaçolar.
Մի տարի առ չեմ տեսել,
Işıkları sönük bir evin kapısını açabilir misiniz siz? Mecazi anlamları aldım o yüzden sözcüklerden. Bir yumrukla uyandırdım sabahları. Elimin tersiyle sildim suskun acılarımı. Tacı püsküllü gelin gibi diktim hayat iksirini kafama. Teselli buldum gözlerinin yeşil mevsiminde. Yol gösterdi ıslığın en zor günlerime. Sızdım gece ile gündüz sarmalının tek yastığı alacakaranlığına. İmkansız ve zor kadar kelime varsa topladım, mektup yazdım yağmur perisine. Süreyya takım yıldızının altında.
Սիրտս առել քել ինչ սիրո ուր չես
Çiçek açtı kurduğum cümleler ve kokun geldi burnuma ansızın. Titredim, titredim, titredim.
Can veren düşlerin ile kelimelere gülümsedim. Gözlerimde bulut, saçlarımda çığ vardı. Ve halimden korkan melekler kapının arkasına saklandı.
Լալ չեմ կարող, լալ չեմ կարող։
Ne kelimeyi yaktım, ne cümleyi devirdim. Girip gözlerinden içeri, dipnotunu okudum yüreğinin. Adımızı birleştiren harfler aynı cümle içinde körebe oynuyordu.
Աչքին
Yakalarsam çığlığım susacak mı bilmiyordum. Sendeki soruların yanıtı mıydım ben? Yoksa yüreğindeki yerim miydi kaleminden silinen? Özür diliyorum yokluğundan, kapama gözlerini. Çiçek açmış bir ölünün kalbinde can çekiştiğim için.
Իմ յարի բոյին մեռնե։
Say ki yok olmuş saatlerin dibinden baktım. Gizlenmiş öznede ayraçla ayrılan kayıp ilanıydım. Bir sigara izmaritini kayan yıldız sandım. Yolların bittiği yerde tek savunmam, savunmasız olmamdı.
Մի տարի ար չեմ տեսել։
Say ki ürkek bir çilenti usulca yoklarsa bahçeni, yüreğimi yanına bıraktım ısın diye. Gri bir koridorun örselenmiş derinlerinde sensizliğin ayazını örterken üzerime.
Մի տարի ար չեմ տեսել, տեսնոյի չուտ աչքին մեռնեմ։